Allah'ınız mübarek olsun hocam. Efendim allah Teala razı olsun. Sizin de, şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de. Cuma günler mübarek olsun. Rabbim feyizinden istifade etmeyi nasip ve müyesser eylesin. Şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin e, içinde hasta olanlar varsa veya hastalar varsa allah Teala Cuma günü hatırı hürmetine Ankara'yı bir zaman onlara şifa ihsan eylesin. Borçlular varsa eda nasip etsin. Dertler varsa deva nasip etsin. Sıkıntıda olanlar varsa allah Teala sıkıntılarını hayra tebdil eylesin. Ahir zaman fitnelerinden bizleri de bütün dinleyicilerimizi, Müslümanları ve onların nesillerinden gelecek olanları da muhafaza buyursun. Neslimizden gelecek olanları kendine hadim eylesin. Son nefeste de hepimize iman selameti nasip ve müyesser eylesin inşallah. Teala teşekkür ederiz efendim. Allah Teala eee erişine talimlerden razı olsun. Şimdi e, kitaplar okudukça hani bazen böyle de işte Allah Teala'dan en çok korkanlar kimlerdir? Alimlerdir. Ama hakiki alimler böyle uyduruk kaydırık değil. İşte işte isminin başına akademik kariyer yazdırıp da e, ilahiyatta hocayım deyip dinsiz zındık ve habi mezhepsizler değil veya başına sarık sarıp cübbe takıp ayet-i kerime hadis kendi, kafasına göre okuyup ben ehl sünnetim diye hava atan şov yapanlar da değil. Ve kendini aynı şekilde tarikat şeyhi diye gösterip dinleyiş alakası olmayanlar da değil. Ya İmam Hasan ı Manif Hazretleri gibi, İmam Malik Hazretleri gibi, İmam Ahmet bin Hamel Hazretleri gibi, e, ...İmam-ı Rabbani Hazretleri, Abdülkadir Geylani Hazretleri... ...Memrana Celalettin Urmi Hazretleri... ...Yuğnus Emre Hazretleri... ...Emir Sultan Hazretleri, Aziz Mahmud İtayi Hazretleri... ...Nahmed Ebu Dutayli Hazretleri... Hazretleri. ...İmam-ı Şafi Hazretleri gibi... ...saatlardır. Onlar allah tarafından daha çok korkardık. Niye? Yazılmış şimdi. Çünkü işin hakikatini... O, e, ...görüyor ve ondan sonra böyle donup kalıyor. Orada donup kalıyor. Anlattıkları şey... Ee, şimdi Cenab-ı Hak bir şey murat etti. Ama Er talimleri buyuruyor ki allah Teala kudretini sebepler altında gizledi. Kudretini sebepler altında gizledi. Bunu iyi düşünmek ve iyi anlamak lazım. Mesela yağmur yağdırmaya murat etti. Ne geliyor? Bulut. Yağmur yağdıran bulut mudur? Öyle olsaydı bulut amcalar geçerken bulut amca Biraz yağmur ver dediğimiz zaman olur ne kadar istesin iki kova boşaltır giderdi değil mi? Yok. Her geldiğinde yağmur bırakır giderdi. <laughs> Öyle bir durum yok. Trans geç geç mi diyorlar? Yağmayınca yağmıyor. Yani. Yağmıyor. Çünkü o da mahluktur ve Allah tarafından gene talimata göre hareket eder. Efendim işte e, ee, Cenab-ı Hak toprağı bütün nebatat için neşvünleme bulacak bir zemin, yer olarak yaratmış. E bazen Toprak amca bir şey vermiyor. Toprak amca diyoruz bak ben şeftali ektim, kiraz ektim, ceviz ektim. Bunu alt ayda hemen yetiştir, meyve ver falan filan. <laughs> olmuyor de. Allah-u Teala murad ederse senin ektiklerin aynı şekilde neşvinema bulabiliyor. O murad etmezse bunlar hiçbirisi olmuyor. Diyeceksiniz sözü nereye getireceksin? Ha sözü şuraya getireceğim ki. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki amellerimiz amirlerinizdir. Bu ister devlet yönetiminde olsun ister şirket yönetiminde olsun ister aile yönetiminde olsun ister muhtarlıkta olsun ne olursa olsun senin amelin neyse başına gelen de o sana hükmeden de o tamam mı? bu hiç değişmez bu hiç değişmez e, tercihine bağlı sen neyi tercih ettiysen Cenab-ı Hak onu yaratır ve Cenab-ı Hak kendi rızasını kendi memnuniyetini yaratmak için de sebepler yaratmış. Ama bu kudreti e, ku, e, o kudretini örtmüş. Ne dedi sebepler? Birinci sırada peygamberler Aleyhisselatü Vesselam. Sonra bu peygamberlerin varisleri Cenab-ı Hak bunları yaratıyor. Efendim işte falan alimin kitabını okudum ben hemen namaza başladım falan. Hayır. Orada allah Teala o alimi vesile kıldı senin hidayetin için. Vesile kıldı. Dinini anlattıracak, dinini yayacak. Hani bazıları böyle, efendim işte ben şu kadar hizmet ettim falan filan. Hiç böyle arkadaşım yani şey yapma, afra tafra yapma falan. allah Teala dinini yaymayı murat edince kafirlerle bile yayar bunu. Fakirle açıkça bildiriyor. Hiç böyle hava yapma, hiç hava yapma. Efendim işte böyle evliya-i kiramda alimlerde görülen işte şunlar bunlar üstü haller işte bunlar masaldır bunlar beni İsrail yaptır falan diyor. Bunlar ne? Bunlar hep çekti senin kafayım üstü kuruntusudur bozuntusudur. Yani Cenab-ı Hak Cenab-ı Hak yaratınca Cenab-ı Hak yaratınca güç kuvvet verince eğer bir şey yapacaksa o kuluna et ve kemikten yaratılmış o kuluna himmet eder bir şeyde Çanakkale Harbi'nde 250 kiloluk mermi tak diye alıyor Seyit Onbaşı namluya sürüyor. 250 miydi 300 miydi neyse rakamı pek bilemiyorum da. E, yarım tona yakın diyelim. E herkes 250 kilo gelmiyor, 250 kilo kaldırması mümkün değil. Nasıl kaldırdı efendim? E o hasi geçtiğinden sonra kaldıramadı. Öyleyse allah Teala onu vesile kılmış o top misil onun eliyle kalkacak. O anda allah Teala ona güç kuvvet verir, melekler gönderir, melekleri bir tarafından tutar, senin haberin bile olmaz. Değil mi? O toplayan misil onun içerisine girer. İslam alimleri oturmuşlar mesela, İmam-ı Gazali Rahmetullah Teala'yı doğumundan vefatına kadar yazdığı kitapları bölmüşler. Her günü için 18 sayfa düşmüş. Efendim bu hikaye, hikaye değil arkadaşım. Burada allah Teala kudreti tezahür ediyor. Tamam mı? Sen Allah-u Teala'nın kudretine inanmadığı için bunu anlamıyorsun. Sen zannediyorsun ki onu et ve kemikten yaratılmış İmam-ı Gazali Hazretleri yaptı. Hayır. İmam-ı Gazali Hazretleri yaptırdı. Kim? Allah-u Teala. Mesela biz anlatıyoruz yakın zamanda. Efendim Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh yarım asra yakın bu kitapları hazırladı. Doğru. Allah-u Teala onu sebep kıldı. Allah-u Teala onu sebep kıldı. Ona yardım etti kendilerine kendilerini anlatıyor. Efendim gönlümüze bir şey geliyor. Şu konu hakkında diye bir e bakıyoruz efendim ya Pakistan'dan ya Hindistan'dan ya Mısır'dan bir kitap geliyor o konuyla alakalı olarak. Nasıl oluyor? <laughs> Nasıl oluyor? Allah gönderiyor. Allah gönderiyor. Efendim başka yardımlarda oluyor mu? Oluyor. Mesela İbrahim, e, İsmail Hakkı Bursevi bir gün hanımefendisine buyuruyor ki gece çalışıyorum bu ışığında. <laughs> o tefsir kitabını yazarken buyuruyor ki e, sen git yat ama gece uyanır sonra şey yaparsan diyor bu kapıyı açma. Kadıncağız gitmiş Salih abi kadın. Yani anlatıldığına göre babaannem gibi diyorum ben. Belki babaannemlerden daha saftı ve temiz onlar. Çünkü geriye doğru gidince daha da tertemiz oluyorlar. Yani ben babaannem son kuşaklar. Gece kadın uyanıyor kadıncağız. Kalkıyor filan kalkacaklar. Bakmış ee, beynin çalıştığı odanın kapısının altından ışık hüzmesi var. Aa demiş bu adamcağız orada uyuyakaldı, üşümüştür, hasta olacak bu diye pat diye kapıyı açıyor. Abi bakıyor ki aa içeride altı tane İsmail Hakkı Bursevi var rahmetullah. bu <laughs> şöyle bakmış, hepsi çalışıyor. Hepsi çalışıyor. <laughs> bakmış demiş nasibim varmış. Yani allah Teala bir şey murad ettiyse o kitap hazırlanacaksa Allah Teala melekle yardım eder, başka türlü yardım eder. Şu olur bu olur. Efendim uykusuzluğuna, uykusuna alır. Çünkü uyku denilen hadise tıp ben bugün izah ediyorlar. Vücut gündüz çalıştığı zaman belli bir aynı şekilde zehir, birikim, toksin şey falan. Uykuyla beraber onu atıyor. Hey, Cenab-ı Hak diller Uyku yutmadan da, böyle gözleri fal taşı gibi açık, o toksini attırır mı? Attırır. Bir toksini böyle biriktirtmez. Biriktirtmez yavunda. Onun vücudunda başka bir şey yaratılır, ve hatta melekten devreye girer, takır takır aynı şekilde tasfiye ederler. Ha, nereye getireceğiz? Şimdi, e, Allah-u Teala rahmet eylesin, Enver Ağabey'e laf anlatırlardı ve kayınpederi hocası hep Müslüm hocası Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullah Ali Hazretleri de anlatıyor. Hatta kitabının Saadet-i Ebediye'nin ön sözünde bir ifadesi var. Buyuruyor ki er sünnet alimlerinin kitaplarına baktıkça hele hocasını dinledikçe e, bu kitapta bu kitap çok kıymetli bu kitapta bana ait tek bir kelime satır değil kelime yok. Bunun için kıymetli. Ve bunlar bunları gördükçe, bu kitapları gördükçe kendimin bir hiç olduğunu anladım. Zaten usta Bey buyuruyorlar ki bunlar kemale gelmek, olgunlaşmak kişinin bir işe yaramadığını, bir hiç olduğunu anlamasıymış. Onu idrak etmesiymiş. Niye? Kendisine bir iş yaptırılıyor. Allah Teala yaratıyor, veriyor o gücü kuvveti. Bu şey de öyle biliyor musun? Mesela diyelim ki bir küçük beylikten Osmanlı devleti zuhur etti. Şimdi Süleyman Şah'ın çocukları içerisinde hepsi el üstüne. Hepsi beş vakit namazını kılıyor. İtikadları düzgün. Ama Ertuğ Ertuğrul Gazi farklı yaratmış. Cenab-ı Hak onunla ya, ona himmet ediyor. Sonra Ertuğrul Gazi'nin çocukları da öyle el üstüne. Ama Osman Bey farklı yaratmış. Onun görüşü, düşüncesi farklı. Ona aynı şekilde bir avuç insan, bir avuç insan ama Şeyh Edebari Hazretleri gibi bir zat getiriyor. Onun devamlı kalbine kuvvet veriyor. Ve Allah-u Allah'a aynı şekilde o bir avuç insana altı asır sürecek bir imparatorluk devlet kurdurtturuyor. Kurdurtturan kim? Kendisi. Dolayısıyla, dolayısıyla Seçuklu'ya da Sultan Alparslan Han mı? Aynı. Aynı. Sadece mesela bir hase altı anlatılı Sultan Alparslan Han için. Bir gün işte bir savaştan galip geliyor. Oğuz bir yerden kendisi bir tepeye çıkmış. Atının üzerinde ordunun geçişini bakıyor. Ya bir ara gönlüne gelmiş. Ne demiş? Ne güzel ordu demiş. hani bu orduyla işte esir düşen bir askerin hançerini yemek mecburiyetinde kalmış. da Bu sadece Sultan Alparslan'a ait değil. Huneyn gazasında, Huneyn gazasında Mekke, Mekke fethedildi. 10 bin kişi zaten Medine'den geldi peygamber ordusu. 2-3 bin, kişi falan da oradan katıldı. Ve hepsinin de, hepsinin de silahları yani kılıçları şeyleri falan yer yerinde. Atlar var, develer var falan. Gönüllerine geldi. Ne geldi? bu ordu yenilmez dediler. Bizi kimse yenemez dediler. <laughs> kimse yenemez. Daha ilk hamlede mağribiyet söz konusu oldu. Ricat ettiler. Ve Tevbe suresinde buyuruyor ki böyle böyle dediniz diyor. Allah'tan yardım olmasaydı kil gibi davranacaktınız. Sonra cenab ben sizin kalbinize sekine indirdim. Yani aklınız başınıza geldi. Hop bir dakika ya ne yapıyoruz biz dedin. Tövbe ettiniz. Ondan sonra geri döndünüz. Sizin görmediğiniz melek ordularını indirdim ben. Öyle garip geldiniz buyuruyor. <laughs> Öyle garip geldiniz. Diyeceksiniz niye uzattınız bu kadar? Bugün Cuma ya. Yani hangi konuda olursa olsun eğer allah Teala hatta şu dinleyicimizin sualine de böylece cevap vermiş olalım. Efendim ee, dediği dedi işte oğlum okumayı şey yapmıyor falan. Şimdi Cenab-ı onu bir iş yarattı. Nereden biliyorsunuz siz? Ben bilmiyorum. Allah-u Teala'nın Habibim buyurduğu Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah Teala her kulunu bir iş için yaratmıştır. Herkes bir iş için yaratmıştır. Belki de bunun el mahareti çok kuvvetlidir. Değil mi? Meziyeti farklıdır o konuda. Belki sanatkar olacak ve hatta aynı şekilde ne bileyim ben gidecek yeri keşifler de yapabilecek bilmiyorum ben onu. Efendim işte ben makine mühendisi oldu falan. Makine mühendisi oldu etiket aldım bir işe yaramıyorsun. Ama bu şıraklıktan yetişti. Aha senin bilmediğin çok şeyleri de aynı şekilde keşfetti ortaya koyabilir. Olmuş mu? Olmuş. Onun için de üzülmemeli, üzülmemeli. Yani çocuk illa okusun illa okusun falan. Ben de kendi eğitimci, eğitimci olduğum için bu eğitim sistemini hiç mi hiç beğenmedim? Ama mecburen öğretmenliğini yaptım. Ee, Osmanlı eğitim sisteminde Osmanlı sisteminde öyle değildi. Bir kere başarılı çocuğun önüne hiçbir engel yok. Sadece işte okullarda değil, sadece okullarda değil. Diğer sahalarda da öyle. 30 yaşında paşa oluyordu Osmanlı'da. Kabiliyeti varsa takır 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 takır, takır önü açıyor paşa oluyor. Sadrazamlığa kadar herkesin önü açıktı. Sultanlık hariç. Sadrazamlığa kadar. Sadrazam da zaten yetki alıyor. Mühür onun elinde oluyor. Dolayısıyla mesela Osmanlı üniversitelerine girdiğin zaman, medreselerine girdiğin zaman dert, e, sınıf keşme yok. Ne var? Önüne koyuyorlar. Arkadaş diyorlar. Bu kitabı ister bir senet hazmet. 10 on sene <laughs> Bu kitabı hazmetten diye buradan çıkamazsın. Zaten bir test ediyorlar, bakıyorlar. Diyorlar ki güle güle sana değil. Ya İmam Ebu faziletli bile kendi eliyle getirip almıştı. Bakmış kabiliyeti görünce İmam ı Bani gelmiş. Hatta bir ara demiş ben yapamayacağım falan. İşte Allah bela e, ileride ona hani bu ümmete rehberlik edecek e, özellikler verdiği için e, köyüne dönüyormuşmuş bir kuyunun yanına gelip su içecek bakmış. Hani kuyuda e, o kovayı indirmek için Bakın. bazı yerlerde ha, bazı yerlerde ip, bazı yerlerde zincir kullanılır. Orada da ip varmış. İp inip çıkıyor falan. Bakmış. O kuyunun ağzındaki e, mermer bilezik oyulmuş. Allah Allah demiş. İp, taşı hem de mermeri oymuş. Oraya sürtüne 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 oymuş. Eee demiş benim kafa demiş, bu mermer kadar mı ya? Buna da kafana atalım ver miyim yani. yani. Benim kafa bu kadar mı? Geri dönüyor. İmam-ı Ebu Yusuf oluyor. Çünkü ezelde Allah-u Teala, ezelde allah Teala ona bir yük yükleyecek. Onun vasıtasıyla kullarına Kur'an'ı e, kuran vadi şerifteki bildirilen hükümlerden onun adına göre amel edilecek. Yani ibadetlerini yerine getirecekler. Dolayısıyla onu önüne çıkartıyor ve orada düşündürtürüyor. senin kafa dönüyor. İmam-ı Ebu oluyor. Onun için de hani özetleyecek olursak e, ee, allah Teala herkese bir iş yaptırıyor. Ee, veren Cenab-ı Hak'tır. E, ee, Aziz Mahmud veren haktır, alan haktır. Ne verdiyse odur, ondan gayrı neyimiz var buyuruyor. Kibirlenmeyeceğiz, hadise bu. Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz.